Evet arkadaşlar, tavuğumuzu da atıyoruz içine. Haşlanmış olan tavuğumuzu. Devamlı karıştıracağız. Daha güzel böyle özlü olması için. Kaşık kepçemiz de bu şekilde. Bu şekilde pişmesine devam. Evet, ben şimdi keşkeğimize şöyle bir su bardağı süt ilave ediyorum. Biraz daha koyacağım. 2 su bardağı süt koymuş oldum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, keşkeğim pişti. Üzerine tereyağı erittim bir dolu kaşık. Onu şimdi şu şekilde karıştırıyorum. Güzelce yediriyorum ona. Ondan sonra servis tabağına. Bu şekilde gösterebilirim keşkeğimizi. Duman üstünde. Bu arada şunu da söylemiş olayım, hatırlatmış olayım. Tuzunu indirirken altını kapatınca koydum tuzunu. Pişerken koymadım. Hani sütü kesmesin diye. Onu da söylemiş olayım sizlere.